Ben notlarımı alıyorum.
Tempo, tempo, tempo! Bu dergili yetişmeli arkadaşlar, bu dergi yetişmeli. Sabah geç gelenler olduğu için arayı kapatmamız lazım. Evet, herkes elindeki işi bitiriyor mu? Beş, dört, üç, iki, bir. Durun. Üç dakika kahve molası arkadaşlar. Birazdan geliyorum, tamam? Gel.
Ben bu kadar stres altında çalışamam. Emekliliğimi isteyeceğim. Panik atak hastasıyım ben ya. O kadar çok istiyorsa parayı bastırır, ambulansı diker kapının önüne. Can güvenliğim yok ya benim burada.
Gözünü hırs bürümüş ya. Hayır, yüzde on ortak olmasam ben bu gidişe bir dur derdim ama...
Stresten her yerimde sivilce çıkacak. Ya dört yüz sayfalık dergi bu ekiple çıkarılır mı canım?
Kızlar! Öğle yemeğine çıkan.
Çok işimiz var Şahika.
Aa, tafra mı yapıyor bu bana ya şimdi kendi çapında?
Hayır Şahika, Saadettin Bey delirmiş durumda. dört yüz sayfalık dergi yapıyoruz ve...
Mola bitti, buyurun arkadaşlar. Evet, herkes işinin başına. Vaktimiz az. Sektörün lideri olmalıyız arkadaşlar. Vaktimiz kalmadı. Haydi. Tempo, tempo, tempo. Şahikacığım, ne haber, nasılsın? Bir şey istedin.
Ya yemeğe yalnız mı çıkacağım ben şimdi ya?
Son bir hafta arkadaşlar. Piyasanın lideri olmamıza tam bir hafta var. dört yüz sayfa bu, dört yüz sayfa. Dergimizi basın tarihinin altına harflerle yazdırıyoruz. Bu bir ekip işi. Vazgeçmek yok. En iyi biziz. Şampiyon biz olacağız arkadaşlar. Biz olacağız. Evet arkadaşlar. on beş dakika yemek molası. Sonra geliyorum.
on beş dakika yemek arası olur mu ya?
Ben işten ayrılacağım vallahi. Madende çalışırım. Şartlar daha hafif.
Ay, resim seçmekten gözlerim pörtledi.
Bu yaştan sonra bu tempoya dayanamıyorum artık. Emekliliğimi isteyip kırsal bir alana yerleşeceğim. Ya da evlenip evimin erkeği olabilirim. Belki, maybe.
Ben bu işten hiç zevk almıyorum artık ya.
Evet ya. Her şey görev gibi ya. Hiç eğlencesi kalmadı ki bunun. Aynı evlilik gibi.
Arkadaşlar hadi çene çalmayın da yiyin yahu. On dakikamız kaldı canım.
Dayanalım arkadaşlar. Bir hafta sonra bitiyor.
Burhan abi. Burhan abi. Burhan abi uyumayın. Yemek yemek için başka aranız olmayacak. Bunu iyi değerlendirin.
Çok yorgunum yavrum. Çok. İki günde iki kilo vermişim. Siz devam edin. Beni bırakın. Siz devam edin. İlerleyin. İlerleyin.
Günaydın. Kız Fatoş, sen aniden çökmüşsün be.
Çalışmaktandır. dört yüz sayfanın sadece yüz sayfası hazır ve ben çok gerginim.
Aman boş ver ya. Gerildikçe daha genç gösterirsin.
Şahika, seninle laf yarıştırmayı çok isterdim ama kusura bakma.
Aa, hiç eğlencesi kalmamış buranın ya. Şaşırdım. Yavrum beni ayağına çağırdığına göre inşallah çok heyecanlı bir dedikodun vardır.
Siz Sacit'le çıkıyor musunuz?
Ne?
Sacit öyle demiş.
Uy, kime demiş, ne zaman demiş ya, tam olarak ne demiş?
Şimdi sabah ben çıkarken babam söyledi, bir ilişki yaşıyoruz. Hatta demiş.
Evet arkadaşlar, molamız bitti. Çalışalım lütfen. Kusura bakmayın yoksa dergi yetişmeyecek.
Bir ilişki yaşıyoruz. Hatta çok ciddi yerlere de gidebilir falan gibi laflar etmiş. Babam da buna demiş ki...
Aslı Hanım, sohbetimizi mesai saati dışında yapsak diyorum ha. Bu ay telaşımız var biliyorsunuz. Daha ortada röportajlarınızın yarısı yok maalesef.
Tamam Saadettin Bey.
Ya, ya başka ne demiş? Kızım bak dalga geçmiyorsun değil mi? Ölümü gör.
Ya Şahika.
Benim çok işim var, çalışmam lazım.
Ha, Saadettin amca Aslı ile bir yarım saat bir şey konuşsam.
Yavrum, burası kafe değil. Aslı meşgul, görmüyor musun? Tamam, ortak oldun ama bu işleri de biz biliyoruz ha. Bize bırak. Arkadaşlar, yarım saat sonra durum raporu istiyorum. Toplantı yapalım.
Aa, ya nasıl ama ya? Aa.
Bu uyuyor mu ya? Burhan! Burhan!
Görev hazırım efendim.
En kritik sayımızda şekerleme mi yapıyorsun ya? Git akşam olduğu zaman evinde uyu kardeşim. Ha? Babanın işi mi burası? Sen gevşe kızım, senin babanın işi.
Aa. E böyle olsun diye almadım ben bu dergiyi ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.